Dışarıda birileri aşırı yüksek sesle Ali Cabbar dinliyor. Ha, çok şükür kıstı. Gerizekalı. Hayır, burası öyle bir yer arkadaşlar. Aşırı sessiz ve yani hiçliğin ortasında olduğu için osursanız duyuluyor. Bir de yüksek sesle müzik açmış andaval. Neyse. Yani teknik sorunları olmayan bir video ben zaten daha önce hiç çekmemiştim. Ya da teknik sorunlar yaşamadan genel olarak video çekemiyorum. Bu artık buranın özelliği gibi bir şey oldu. Arkadaki kaos yüzünden kusura bakmayın. İstanbul'dan geldiğimden beri bir kaos hakim eve. Ki anca bu kadar toparlayabildim. İnşallah toparlanacağız. Bakalım. Babamın eşyalarını da çünkü kendim aldım ve ev artık ağlıyor. Bana daha fazla bir şey verme be kadın diyor ama dolduruyorum da dolduruyorum kutu gibi evi. Bakalım nereye kadar sürecek bu. Evet, yani bugün sonunda yaklaşık 6 aydır falan yapmayı istediğim incelemeyi sonunda yapıyoruz. Bu şu anda denk getirmem iyi oldu çünkü biliyorsunuz yakında yakında Aşk-ı Memnu'nun filmi çıkıyor. Fragmanları çok beğenmedim ama bakacağız. Çok da önyargılı olmayalım. Sürekli kendime bakıyorum, kusura bakmayın ama FPS kayıyor. Evet, şimdi aslında ben bunun birinci partını İstanbul'da çekmiştim. Yani aşağı yukarı motosiklet geçiyor. Eylül 20 Eylül'de falan çektim ben aslında ama yine teknik sıkıntılardan dolayı o video bana erişemedi. O video silindi. <laughs> O video kayboldu, böyle boşluğa düştü. Aşk-ı Memnu. Ben bunun dediğim gibi videosunu aşağı yukarı 20 Eylül'de çekmiştim. Eylül'den bu yana kaç ay geçti? Ekim, Kasım. 2 ay geçti. Unuttum. Bunu bir kere baştan söyleyeyim. Hiçbir şey hatırlamıyorum şu an. Tamamen bu stickerlara bakarak, neyi nerede yapıştırmışım ona bakarak, biraz hatırlamaya çalışarak yapacağım bunu. Keşke böyle olmasaydı. O yüzden zaten bir an önce şu Aşk-ı Memnu'yu bitirelim de okumak istediğim kitapları okuyayım. Tekrardan okuyayım. İncelemek istediğim kitapları inceleyeyim istiyorum. Çünkü gerçekten unutuluyor. Hiçbir şey yok şu an buna karşı. Bakacağız. <laughs> Umarım iyi bir video olacak bu. Bakalım. Şimdi dizimiz nasıl başlıyordu? Peyker'in düğünüyle başlıyordu diye hatırlıyorum dizimiz. Tamam, şöyle bir giriş yapalım. Bence Yaprak Dökümü'nde okuduk ya mesela, ki okumak istediğim daha bir sürü kitap var ama işte ne diyeyim, Çalı Kuşu, Yaprak Dökümü, Hanımın Çiftliği ki onu da inceleyeceğim. Ezel ki Monte Cristo Kontu uyarlamasıdır, bilmiyorum biliyorsanız. Evet, bunları da inceleyeceğim ama ben şunu söyleyeyim. Bence biz diyoruz ya Türk dizi tarihinin en iyi dizisi. Bu konu tartışılır ama bence kitaptan uyarlanmış en iyi Türk dizisi ödülü Aşk-ı Memnu'ya gitmeli. %100. Çok iyi uyarlanmış. Anlatmak istediği şeyi bence çok iyi anlatmış. Bu kadar popüler olmasına rağmen kitabın anlatmak istediği toplumsal mesajları da bence verebilmiş bir dizi olarak. Neyse, şimdi bazı dinleyenler de şey diyordu, hani ne abarttın, alt tarafı bir Türk dizisi falan. Ama yani Sonuçta bir etkisi olmuş toplumumuza, popüler kültürümüze. O yüzden bence bu önemli bir şey. Burada incelerken de bunu bol bol konuşacağız zaten. Evet. Dizinin başında Peyker hanımefendi hamile olduğu için evleniyordu diye hatırlıyorum. Oradan bir başlayalım. Bu arada yılını tamamen unuttum ama eskiden yayınlanmış, hatta Müjde Ar'ın falan oynadığı eski Aşk-ı Memnu mini dizisinden de bahsedeceğim. Çünkü o dizi neredeyse kitabın birebire. Yani direkt oradan direkt almışlar. Melih Bey takımından başlayalım efendim. Kitapta Melih Bey takımını, eski diziyi baktıysanız da biliyorsunuzdur. Melih Bey takımını böyle sandalda yaylana yaylana giderken, Adnan Bey'le bakışırken görüyoruz ilk de. Kitapta da aynı şekilde Peyker, Bihter ve Firdevs Hanım teknede otururlar. Tekne böyle küçük. Gerçi tekne mi deniliyor onlara? Kayıkta otururlar şemsiyeleriyle. Adnan Bey de karşılarından geçerken Firdevs Hanım şöyle bir yan bakar. <laughs> Baksanız hep buraya bakıyor falan yapar. Peyker de der ki evet hep Bihter'e bakıyor diye laf sokar. Annesi hiç hoşlanmaz bundan. Çünkü annesi daima şey bir kadındır. Bütün ilgi onda olsun isteyen. Zaten Melih Bey'le de mücevherleri ve şey için, parası için evlenen, Melih Bey'le evlendikten sonra oturdukları yalıda işte sürekli parti yapan falan bu tarz bir kadın Firdevs Hanım. Peyker de kitapta dediklerine göre Nihat Bey'i zor buluyor bu arada. Yani evde kalacaktı neredeyse. Nihat Bey'i buldu gibi bir olay oluyor. Galiba anladığım kadarıyla 20 küsur yaşında falan evlendiriliyor. Bihter de öyle bir yaşta bu arada. Yani kitapta, ya bunu neden anlatıyorum? Çünkü şunun önemi olacak birazdan. Bihter aslında evde kalmış bir kız aşağı yukarı. Bihter bu evliliğe özellikle çok yakın bakacak. Annesi de bahane olarak sunacak. Bakın artık turşumu mu kuracaksınız, evlendirin gibisine. Bu arada şunu da bahsetmek istedim. Bence çok tatlı bir detay. İsimler. Biliyorsunuz Ziyagil. Tabii ki kitabın geçtiği dönemden ötürü o zamanlar soyadı kanunu diye bir şey yok. Bunu muhtemelen biliyorsunuzdur bu arada ama bilmeyenler için bence güzel bir detay, güzel bir fun fact. Aslında kitapta hiçbirinin soyadı yok. Hepsi Adnan Bey, Nihal Hanım, Behlül Bey, Adnan Bey gibi. Ziyagil yalısı falan asla öyle bir şey yok. Adnan Beylerin yalısı, işte bilmem ne yalısı, şuradaki yalı falan gibi geçiyor. Bilin bakalım Ziyagil adı nereden geliyor? Ben bunu fark ettiğimde çok şaşırmıştım ve acaba böyle daha farklı şeyler var mı, başka şeyler var mı diye düşündüm. Yok. Sadece Peyker'in çocuğunun adıyla ilgili bir muhabbet var. Neydi? Yazarımıza da Halit Ziya Uşaklıgil. Adnan Bey'in soyadı ne? Ziya Gil. <laughs> Öyle hoşuma gitmişti bu. Yöreoğlu. Yöreoğlu nereden geliyor hiçbir fikrim yok ama. Evet işte Firdevs Hanım çok emin Adnan Bey'in yakında ona evlenme teklif edeceğini ki dizide de bunu bir bölüm iki bölümüne işliyorlar galiba işte <laughs> Peyker'in düğününde yanına gidiyor. <laughs> Ah işte Aman Adnan Bey, aman Adnan Bey falan, herkes artık evleneceğini falan düşünüyor. Çok inanmış gerçekten Adnan Bey'in onunla evleneceğine. Bihter'de öyle bir durum yok henüz. Sonra tekneyle evlerine varıyorlar. Tekneyle evlerine vardıklarında Nihat Bey çıkıyor hemen. Bu arada Nihat Bey nasıl biz hani çok beğeniyoruz. İşte dizide hem yakışıklı hem Peyker'i çok seviyor. Aralarındaki aşk çok güzel. Hem bir gelecek inşa ediyorlar beraber falan. Nihat Bey kitapta <laughs> bayağı iç güveysi. <laughs> Babası diye de bir durum yok.
Firdevs denen o kadın resmen avladı seni kızı için.
Baba, lütfen doğru konuş.
Öyle babasının dramaları falan yok. O tamamen günümüz dizisinin başarısı. Firdevs Bey, Firdevs Hanım'la Ulvi miydi adamın adı, neydi ya? Hikmet? Neydi ya? Hilmi. Hilmi'ydi sanki. Çok güzel. Onların aralarındaki dinamik Firdevs'le bence diziyi çok güzel götürüyor.
Londra'dan sevgilerle. Kahretsin seni, Allah kahretsin, Allah kahretsin seni.
Bu arada kitapta bir süre Firdevs Hanım'ın işte Melih Bey'le evliliğini, işte Melih Bey'le evliyken bile bir sürü insanla gizli gizli mektuplaştığını, bir sürü aşklarının olduğunu, Melih Bey'in de bu aşkları öğrendikten sonra, mektupları bulduktan sonra kalp krizi geçirdiğini, bir hafta yattığını, sonra da öldüğünü, <laughs> sonra da Hakk'ın rahmetine kavuştuğunu anlatıyor. Çok önemli. <laughs> Bihter'in üzerine bıraktığı bir çocukluk travması falan asla değil. Bu da dizide çok sevdiğim şeylerden biri. Dışarıda yine birileri... Allah'ım ya. Neyse, Nihat Bey camdan diyor ki gelin gelin müjde var diyor hemen Firdevslere. Bunlar içeri girince de şey diyor. Müjdemi isterim Bihter gelin oluyor diyor ve herkes şok. Herkes nasıl falanlarda.
Nasıl?
Diyor ki siz burada değilken Adnan Bey buradaydı diyor. Zaten giderken görmüşsünüzdür. Kıps kıps. Diyor ki Adnan Bey geldi ve bir izdivaç teklifinde bulundu diyor. Sonra işte nasıl yani falan diyorlar. Nihat Bey de anlatmaya başlıyor. Siz burada değilken Adnan Bey buradaydı. Bihter'e talip oldu falan diye anlatıyor. Bihter'in aklında bir anda bir şey beliriyor. Nasıl olur o? Ampul çıkıyor böyle. Ding, ding diye bir ampul çıkıyor Bihter'in kafasında. Ve Bihter'in tek düşündüğü şey şu. 1. Evde kaldım. 2. Adnan Bey iyi bir koca. 3. Çok zengin. <laughs> 4. Çocukları var. Böylece çocuk doğurmama gerek kalmaz. Yani zaten çocuklarım olur. 5. Çok zengin. 6. Bülent var, küçük çocuğu. Ne kadar tatlı bir oğlan. 7. Çok zengin ve böylece o konak benim olur. <laughs> 8 çok zengin, 9 çok zengin falan gibi böyle düşünceler geçiyor. Yani bence benim okurken aldığım kadarıyla aslında evet Bihter tamamen para için evleniyor Adnan'la. Bihter de içten içe böyle bir insan olduğunu söylemek istemeyen bir kadın. O yüzden böyle şey gibi oluyor.
Hayır, ben onun parasıyla değil, işte çocuklarına iyi bir anne olacağımı düşündüğüm için evleniyorum falan diye bir kafaya giriyor. Aslında bunu bahanelemeye çalışıyor yani. Halbuki açık açık para ve evin peşinde. Bunu böyle işte ama şey Bülent var, çok tatlı bir çocuk falan diye böyle kendi kendine yedirmeye çalışıyor. <laughs> Yemezler. Peyker dizideki gibi aslında böyle daha akıllı, daha ılımlı, Firdevs çok maddi şeylere düşkün. İşte Bihter'in bir takım hırsları var. Peyker daha çok böyle şey, aman işte çocuğum, aman zaten Nihat Bey iyi kötü. <laughs> Kör topal evlendik bir şekilde. Çocuğum var, çocuğuma bakayım, iyi bir anne olayım falan kafasında. Peyker diziden bile daha mükemmel. Hatta dizide çok fazla saf bu sefer de çünkü.
Bir kadeh bir şey iç, rahatlarsın.
Anne hamileyim ben.
Ha evet maalesef.
Neyse sonra işte tabii ki Firdevs Hanım bu olaya çok sinirleniyor ve kapatın bu konuyu tarzı bir şey söylüyordu galiba. Neyse sonra işte yemekte falan Firdevs Hanım hiç konuşmuyor bu konuyu. Bihter de böyle gözünün içine bakıyor, ne zaman konuşacağız bu konuyu diye. Bihter kafasında oturtuyor, tamam ben Adnan Bey'le evlenirim diyor. Ya şöyle, aslında kitabın yazıldığı döneme göre çok da kötü bir izdivaç değil bu. Ya o zamanlarda zaten ne bileyim 50 yaşındaki bir adam 50 yaşındaki bir kadınla evlenmiyor aslında yani. Ama hani biraz daha böyle zengin ve şey bir aile oldukları için buna birazcık takılıyor gibi oluyorlar. Bir de tabii Firdevs Hanım Adnan Bey'i kendine istediği için sürekli şey diyor işte, sen daha küçücük çocuksun, 2 tane çocuğu var o adamın, sen o iki çocuğa anne olabilecek kadın mısın falan gibi bahanelerle geliyor. Aslında haklı da bu arada da neyse. Ama Bihter şey diye düşünüyor, nasılsa Nihal birkaç seneye evlenir. Bülent desen zaten küçücük çocuk. Erkek çocukları zaten o kadar yuvaya bağlı kalmaz. Bütün konak benim olur diye düşünüyor. Neyse sonra yemekte hiç konuşulmayınca bu konu, Bihter annesine gidiyor. Bu eski dizide çok güzel işlenmiş bu arada, çok güzel çekilmiş. Bayağı Bihter böyle uzanan annesinin dizine eğiliyor. Bayağı böyle hani şey, yeni bir oyuncak isteyen çocukmuş edasıyla. Niye hiç konuşmadık bu konuyu anneciğim falan yapıyor böyle. Yani bu sebepler evliliğime onay vermemek için bence yeterli değil gibi şeyler söylüyor. Firdevs de diyor amma da meraklısın sen de bu evliliğe falan yapıyor. Bihter de diyor ki evet, çünkü daha iyi bir fırsat çıkabileceğine artık ümit kalmadı. Öteki kızınızın sonunda bir Nihat Bey'i zorla bulabildiğini pek iyi hatırlarsınız. Şimdiye kadar benim hakkımda da size bir başvuru yapıldığından haberdar değilim. Başvuruyla gelin alın. <laughs> Başvuruyla kız alınıyor. Mail atıyorlar böyle. Bihter'e talibim sincerely Adnan. Bihter yine sakin falan. Ama işte annesi olumsuz konuştukça Bihter de iyice böyle sinirlenmeye başlıyor artık. Firdevs Hanım'ın kızı çünkü o. Aha, burası çok güzel. Anne kız karanlıkta birbirini boğmak isteyen iki düşman gibi yüz yüze, nefes nefese gözleriyle birbirlerini araştırarak duruyorlardı. Neyse işte sonra şey diyor, ne zamandan beri kızlar annelerin evlilikle ilgili böyle açık açık konuşabilirmiş diyor. İzin vermiyorlarsa konuşurum tarzı bir şey söylüyor Bihter böyle. Bir takım seviyesiz konuşmalar geçiyor aralarında. Asla dizideki gibi şey değil tabii. Bak aynaya. Aynı hırs.
Aynı öfke. Her ne kadar babamın kızıyım desen de sen benim kızımsın Bihter. Bayılıyorum diziye. <laughs> Sonra iyice aralarındaki gerilim artıyor ve şöyle bir şey oluyor. Sonunda yenildiniz. Bu defa yine yenileceksiniz. Fakat bu yenilgi size daha acı geliyor. Çünkü diyor Bihter. Firdevs Hanım da şey diyor çünkü. Bihter şimdi karşısındakinin ızdırabından haz alan, yaraladıktan sonra bıçağını yaranın içinde kanırtarak çeviren bir vahşet insafsızlığıyla söylüyordu. Çünkü işitmek istiyorsunuz öyle mi? Çünkü ben bu evde birisini bilirim ki eğer Adnan Bey onu istemiş olsaydı, Firdevs Hanım da artık zaptı mümkün olmayan bir hiddet fışkırdı. Elinin tersiyle Bihter'in ağzında cümlesinin aşağısını durdurmak isteyerek çarptı. Bihter bir çılgın gibi iki elinin bir kasılmasıyla annesinin iki elini tuttu ve dişlerin arasından ıslık çalan bir sesle "Evet, onu istemiş olsaydı koşacaktı. Sevincinden çıldırarak koşacaktı." <laughs> Abo. Firdevs Hanım kendisini sandalyesine salıverdi. 5 saniye önce hasta sinirinde kalan bir kuvvet kalıntısıyla isyan ettikten sonra yeniden bir zayıflık, onu uzun süreden beri her konuşmada artık yenilgiye uğratan çocukça bir zayıflık cevap vermekten alıkoyuyordu. Gözlerine yaşlar hücum etti ve bütün hayatının cezası bu gece kızının ağzından dökülen bu kadın orada karanlık gecenin içine birer hazin damlaya ağlayarak dökülüyor sanılan gökyüzünün sönük dargın yıldızları altında uzun uzun ağladı. Oh be Halit Bey. <laughs> Betimlemedir ha. <laughs> Ay. Ben 2 bölüm yapmayı düşünüyordum da o 4 bölüm bile çıkar bu kitapta. <laughs> Çünkü unutmuşum ama tekrar okudukça ne kadar keyif verdiğini bir daha hatırladım. Oho siz daha durun, biz bunun üzerine daha psikolojik şeyler bile yapacağız. Değerlendirmeler de yapacağız. Takipte kalın. Kıps. Neyse sonra Bihter nasılsa galip çıktım diye ayrılıyor odadan. Ve gerçekten evleniyorlar. Evet. Bihter de şey ama hülyalara dalıyor böyle. Üf mücevherler bilmem neler falan. Halbuki dizideki Bihter öyle mi? Tamam. Yine parayı seviyor tabii ki ama böyle şey bir kadın. Paradan çok hırsı seven bir kadın. Yani mesela parayı takarsa kafasına evet para göz olur. Ama o zaman mesela annesinin yenilgisini kafasına taktığı için zaten Adnan'la evleniyor. Sonra Behlül'ü takıyor kafaya. Öyle öyle gidiyor yani. Hani şey böyle tek bir konuda hırsı yok Bihter'in. Kafasına taktığını hırsı var gibi bir olay. Ama kitapta öyle değil. Kitapta para yani. Sonra Adnan Bey anlatmaya başlıyor. Buralar aşırı sıkıcı. <laughs> Neyse evet işte Adnan Bey var. Adnan Bey'in karısından uzun uzun bahsediyor. Şöyle ki işte karısı... Bu arada şundan da bahsetmek istiyorum. Hazır buraya geldik. Hadi arkadaşlar tamam. Şimdi bir dakika. Virginia Woolf ayracımla.
Şimdi bir dakika. Eğri oturalım, doğru konuşalım. Hiçbirimiz Nihal'i sevmiyoruz değil mi? Çünkü niye sevelim? Ama Nihal gerçekten bir kötü ebeveynlik örneğidir. Ben kesinlikle bunun arkasındayım. Yani Nihal zaten evet belki dizide biraz daha büyük ama kitapta 14, 13-14 yaşlarında falan. Ve kesinlikle hani kendi karakterine oturtmuş bir kız zaten değil. O yüzden tamamen böyle nasıl büyütülmüşse öyle ilerleyen bir kız. İşte annesi amansız bir hastalıktan, kim bilir kadının hastalığı ne zaten o zamanlar hani hapşursan ruhuna Fatiha falan oluyorlar. Yani kadının artık hastalığı ne kim bilir. Kadın öldüğü için Nihal'e sürekli şey, aman o da ölür. Aman bunun annesi çok dayanıksızdı. Aman Nihal de kesin dayanıksızdır falan da üstüne titriyorlar ve sadece Adnan Bey değil yani evin hizmetçisi bile aman Nihal Hanım ölür gibi kafa, tabii bunu açık açık söylemiyor ama aman Nihal Hanım'a iyi davranalım. Onun anası öldü, onun anası öldü, bu da ölür falan gibi kafayla böyle aşırı üzerine düşüyorlar kızın. Hele yani Adnan Bey ve Nihal'in ilişkisi var ya, rahatsız oldum bak. O kadar diyorum size. Artık rahatsız oldum. Tamam, annesini kaybetmiş bir kızın var. Belki sırf karısını kaybettiği için, hatta Nihal'de o karısındaki parçayı bulup belki Nihal'e özellikle bir takıntısı vardır adamın. Belki de hani yitip giden bir hayatın karşısında biz böyle birbirimize sarılarak geçmeye, şey yapmaya, yaşamaya çalışıyoruz diyordur ama iki türlü de aşırı toksik buluyorum ben açıkçası. Yani böyle şey bir yakınlıkları var. Babasının odasına dalar, gelir kucağına oturur, ne iş yapıyorsa onu attırır. Hadi babacığım benle oyna falan. Ya böyle bilmiyorum ya, bilmiyorum. Yani ebeveyn olmak bu yüzden çok zor bir şey işte. Ya o dengeyi kurması lazım ebeveynin. Ama mesela ben şu an şey diyemem yani onun dengesi şudur da diyemem. Ama açıkçası ben okurken hiç de hoşlanmadım Adnan Bey ve Nihal'in ilişkisinden yani. Hiç öyle sağlıklı bir baba kız ilişkileri bence yok. O yüzden hatta hani biz diyoruz ya, kocaman kız olmuşsun, nasıl Bihter'i kıskanabilirsin? Hani şey vardı dizide, Bihter'le öpüştüğünü görüyordu Nihal Adnan Bey'in ve aşırı ağlıyordu, ortalığı birbirine katıyordu falan. Ve biz diyorduk ki ne alaka? Ama işte kitabı okuyunca anlıyorsunuz gerçekten babasını kıskanıyor Bihter'den. Hatta ilk başta şey yapıyor. İlk başta dizideki Nihal gibi bile değil. İlk başta diyor ki tamam babam mutlu olacaksa gelsin diyor. İşte Bihter'e birazcık hayranlık gözüyle bakıyor. Hani sonuçta güzel bir kadın. Ondan birkaç yaş büyük böyle ablası gibi. O yüzden Bihter'e de yakın davranıyor. Bihter de ona yakın davranıyor falan. Böyle biraz kankeyto gibi oluyorlar. Ama ne zaman ki babasını ondan uzaklaştırdığını düşünüyor, Bihter'e de düşman olmaya başlıyor. Yoksa şey gibi değil yani Nihal çok akıllı bir kızdı ve Bihter'in ne kadar kötü bir insan olduğunu gördü falan da değil aslında. Ay bu konuda biraz boş yaptım ama ya aşırı rahatsız olmuştum ben açıkçası. Hiç öyle minnoş taklım falan gibi bir ilişkileri yok kitapta Adnan Bey ve Nihal Hanım. Sonuçta Nihal artık ergenliğe giren bir kız ve ergenliğe giren her çocuk gibi ister kız olsun ister erkek olsun bir takım sınırları olmak zorunda ve Ailesi de dahil kimse o sınırları geçemez. Kimse o özel alanına giremez. Bilmiyorum, ben böyle bir okuma yaptım. Evet, şimdi biraz daha zaten bu bölümde iyice bütün karakterlerden bahsedelim. Sonra bu bölümü bitirelim. İkinci bölümde bırakalım. Şimdi şöyle, başka kim kaldı Adnan Bey'in evinde? Daha Adnan Bey'in evinde karakterlerimiz bol arkadaşlar bu arada. Yani sadece Matmazel'in tanıtıldığı kocaman bir bölüm var mesela. Bu kitap bu yüzden bu kadar kalın. Ki bu da bence Halit Ziya Uşaklıgil'in yazar başarısından. Yani nasıl ki biz Yaprak Dökümü'nde evet şu kadar bir kitap vardı belki. Zaten o kadar yazmamıştı ama o kadar da derine inmiyorduk ya karakterlerin. Bunlar niye böyle falan gibi olmuyorduk ama burada hepsini anlatmış. Mesela Matmazel'in de bence Matmazel'in de Nihal'le sağlıklı bir ilişkisi yok. Matmazel de çok üstüne düşüyor ama Matmazel'in de üstüne düşme nedeni şey gibi. Gerçekten emanet ediyor çünkü o kadın onu. Yani biz mesela dizide o kadar görmüyoruz ama Matmazel ve Nihal'in annesinin arasındaki ilişki çok başka. Mesela işte Matmazel Fransa'dan gelip bir sürü evde, bu arada Matmazel aslında Türk değil. Kitap dizide Türk gibi söylenmişti. Aslında öyle bir şey yok. Matmazel %100 Fransız. Konuşması bile çok tuhaf. Bir sürü eve gitmiş. Bir sürü farklı evde dadılık yapmaya çalışmış. Hiçbiriyle anlaşamamış. Hepsi çok kötüymüş falan. Ama işte ne zaman ki Ziyagillere geliyor, yani Adnan Beylere geliyor, o zaman böyle işte onları çok seviyor. Özellikle Adnan Bey'in karısına çok büyük bir şükran besliyor. Çok büyük bir arkadaşlık, dostluk, bir sevgi, hayranlık besliyor. O yüzden Nihal'e biraz takık Matmazel'de. Bu da hoş değil bence. Hani bu kadar yaşlı bir kadının çünkü yine genç bir kızın bu kadar özeline girmesi hoş değil. Nihal'i birazcık kendi haline bırakmaları gerekiyordu. Tabii ki kitapta bırakacak halleri yok. Yıl bilmem kaç ama dizide bence öyle. Bülent dizideki gibi keyifli değil açıkçası.
Ben de gideyim mi? Çok gerildim. Sen bilirsin.
Bülent dizide çok keyifliydi. Niye keyifliydi? İşte çünkü o vicdani şeyi korumaya çalışıyordu. Mesela Bihter'e aşırı bir anda anne dedi falan. Sonra araları bozulduğunda neden anne dedirttin o zaman bana falan diye ayrı bir dram çıkardı kendine. Çok keyifliydi bence bunlar. Kitapta Bülent zaten çok küçük. Konuşabiliyor ama şey böyle brr brr falan gibi hareketler yapıyor. Bir ara hatta aşırı gıcık bir çocuk falan oluyor. Böyle tuhaf yani. Zaten çok küçük olduğu için öyle oturmuş bir karakteri yok dizideki gibi. <laughs> Dizideki gibi oturmuş bir karakteri yok haliyle Bülent'in. Başka başka kim var? Matmazel'i anlattık. Bülent'i. Behlül'ü en sona bırakıyorum. Hizmetliler aşağı yukarı aynı karakterler. Sadece böyle daha tabii tırnak içinde söylüyorum. O zaman için daha köylü, daha alt sınıf gibi bir sınıf yapmışlar. Ama onların da aralarında bir dinamik ya da işte hikaye bir etkileri yok açıkçası. Ama işte şey güzel. Dizide yine yaptıkları bence çok güzel. Cemile'nin öyle bir olayı yok mesela.
Bırak içiyorum.
Salak mısın Cemile?
Gerçi Beşir de çok anlatmıyor ki kitap. Ben öyle hatırlıyorum yani şimdi. <laughs> Beşir'i okuduysam da galiba hatırlamıyorum. Ama yani evde çalışanlarla uçurum var ki zaten şeylerin arasında. Bir tek Nihal'in yok. Nihal ve Bülent böyle aşırı eğleniyorlar onlarla falan. Şöyle çok yakında değiller aşağıdakilerle. İşte kitapta daha hala Behlül'ü açıklamadı bu arada, anlatmadı. Behlül'ü de uzun bir monologla açıklıyor. İşte Matmazel'i anlatıyor burada. Ha bu arada işte Nihal'in hayatında önemsediği 3 şey var en çok. Bir Bülent. Çünkü işte annesi öldüğünde Bülent'i bak bu artık senin emanetin, bu senin kardeşin, sen bunu anne gibi olacaksın deyip Bülent'i veriyorlar ve Nihal'le Bülent'in arasındaki bağ çok büyük. Yani böyle ki Nihal de çocuk ama şey gibi düşünüyor. Bülent benim bakmak zorunda olduğum bir çocuk, benim emanetim gibi düşünüyor işte Nihal, anladınız siz. Yani senin kardeşin bile demiyorlar Bülent'e, bakın. Çocuğu Bülent'i Nihal'e verirken şunu söylüyorlar. Bülent'i sana vereceğiz. Onu sen terbiye edeceksin. Yanında yatıracaksın, soyup giydireceksin. Bülent artık senin olacak. Yani çocuğa koydukları sorumluluğa bakar mısınız bu arada? Sonra kalkıp diyoruz ki hepinizin buna gıcık olduğunu biliyorum. Hani odaları ayırdığında Bülent benden ayırdınız mı diye ağlıyor ya Nihal.
Bülent'i benden ayırdınız mı? Evet.
Aslında yaşadıklarının yanında haklı bir isyan bu arada. Ya gerçekten çünkü Bülent'i kendi sorumluluğunda tutuyor. Kim başka kimsenin değil. Yani düşün, o evde Matmazel var. O evde Adnan Bey var. Ama sorumluluk Nihal'de gibi hissediyor. Şöyle bir şey söylüyor kitap. Nihal bazen Bülent'i babasından, bazen de babasını Bülent'ten kıskanırdı diyor. İşte o yüzden sıkıntılı ya bu tarz şeyler. İşte biz boşuna bu tarz ilişkilere toksik demiyoruz. İşte toksik ilişki olunca böyle tuhaf daha sonraları sorunlar doğurabilecek, tatsızlıklar yaşanabilecek sahiplikler çıkıyor böylece. İşte Nihal Bülent'e aşırı sahipleniyor. Adnan Nihal'e aşırı sahipleniyor falan. Sonra yani öyle şey de değil. Ziyagil yalısı aşırı huzurlu bir yalıydı da Bihter oraya çöktü. Firdevs Hanım ağzına etti o yalının gibi bir durum asla yok. Asla yani. Hatta bence Firdevs Hanım o eve hiç gelmeseydi Behlül ve Nihal evlenirdi ve Nihal'in hayatı kararırdı diye düşünüyorum ben. Ve Behlül. Ah Behlül, ah Behlül. Yani dizideki Behlül az bile. Evet, ne diyorduk Behlül? Size şöyle söyleyeyim. Ben hayatımda bir kitabı okurken bir karakterden bu kadar nefret ettiğimi hatırlamıyorum. Yani Behlül kadar ki dizideki hiçbir şey ya. Ya dizideki Behlül hiçbir şey arkadaşlar. Hani çünkü şey falan yapıyorlar dizide, hatırlıyor musunuz? İşte çocukken eve geldiği anı falan tekrar tekrar gösteriyorlar. Yazık babasız kalmış. İşte o yüzden şöyle büyümüş, böyle büyümüş falan. Aslında çok kırılgandır o falan tarzı şekilde işleniyor mesela. Hani dizide Behlül evet çok Burayı bipleyeceğim zaten. <laughs> Adi hak. <laughs> Bipleyeceğim diye rahat küfrediyorum şu an. Öyle biri ama dizide birazcık bunu nedenleştirmeye çalışıyorlar. Çünkü aslında öyledir. Yani nedensiz olmaz öyle. Ama ben hayatımda Behlül kadar efendim manipülatif, yalancı, doyumsuz, aptal, hayır bilmez. Onun bir ismi vardı. Ona bir şey diyorlardı, şu an hatırlamıyorum ama kıymet bilmez gibi bir kelimeydi o. Ya bu kadar itici, bu kadar <laughs> çok az karakter okudum ya. Aşırı sinirim bozuldu. Yani 2-3 sayfa zaten Behlül bir yerde tanıştığı, işte oturduğu ve konuştuğu bir aptal saptal bir mekanda arkadaşlarına ya aslında her çiçekten de koklamak lazım. Kadınlar bir gül bahçesi gibidir. Ağzını yaya yaya böyle. Kadınlar gül bahçesidir. Şimdi ben o çiçeği koklarsam öbür çiçeği de koklamam gerekir falan. Tam böyle şey ya, hani şey vardır ya, bacılarınızı saklayın. <laughs> Yani evlerden ırak bir adam. Yani bu kadar olabilir. İğrenç ya, iğrenç yani. Yani bir insan ne kadar iğrenç olabilirse o kadar iğrenç. Ki daha düşünün, daha Behlül anlatıyor kitap. Daha Behlül daha neler de yapacak yani. Bir şeyler yapacak, bir şeyler söyleyecek. Ben her böyle bir şey yaptığında diyorum Allah da senin inşallah geldiğin yere geri gidersin falan oluyorum böyle. Yani ya bu yeni Aşk-ı Memnu dizisinde Behlül'ü Selahattin Paşalı mı oynuyordu? Öyleyse üzülürüm. <laughs> Çünkü çok severim Selahattin Paşalı'yı. Ama şu kitabı okuduktan sonra ben Behlül karakterine hiç şey bakamam. Bakamam. Dizideki Behlül karakteri başka diyebilir miyiz? Belki. İşte dediğim gibi onun backstory'sine biraz daha iniyorlar çünkü. Ziyagil yalısına Firdevs Hanımlar gelmese de onlar çok iyi yaşardı Matmazel'le falan. Bu ailenin tek sorunu Behlül. Bak ben size söyleyeyim. Ben size söyleyeyim. Behlül gerçekten tek villain. Kitaptaki tek villain. Yani evet, Adnan Bey ve Nihal'in arasındaki ilişki şey olabilir. Rahatsız edici, toksik olabilir. Düzeltilmesi gerekiyor olabilir. Çok haklı. Kesinlikle böyle. Ama Behlül olmasaydı bir şekilde düzelebilirlerdi ya. Hepsi yani. Behlül gibi olmayın. Evet, Kıvanç Tatlıtuğ çok yakışıklı. <laughs> Ama siz siz olun. Behlül'e hayranlık beslemeyin, tamam mı? İyi bir insan değil Behlül. Evet tamam, hadi bugünlük bu kadar olsun. Çok uzun tutmayayım. Çok sıkıcı da olsun istemiyorum çünkü videolar. Editini de iyi yaparım umarım. Editte bayağı vakit harcayacağız. Öyle videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın ki daha çok video çekebileyim. Ki daha çok bu konuda konuşalım. Hazır Aşk-ı Memnu filmi gelmek üzereyken bence bu Aşk-ı Memnu faslını tamamen kapatalım. Ben yarın da bir video çekeyim, öbür gün de çekeyim falan fistan. Siz de beğenin. Bu şekilde gidelim. Kendinize çok iyi bakın. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Esenlikle kalın efendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.